Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Yakacık Kartal'da oyuncak evindeyiz. İçeri giriyorum şöyle. Gördüğünüz gibi her tarafta oyuncaklar var ve güzeldir. Şimdi burada bir şey var, size göstermek istiyorum. Bakın şuna, nasıl gerçekçi yapmışlar. Değil mi? Şimdi sıra bu odada. Burada genellikle çocuklar için oyuncaklar var bu odada. Yani her yerde var da burası daha da oyuncak. Yani çocuklar için. Şimdi sıradaki odaya gidiyorum. Burada da aslında bu oyuncak evinde oyuncaktan fazla kitap var fark ettiyseniz.
Kitapları ben küçükken hep okumuştum. En çok sevdiğim de bu balondan beş hafta.
Bir denedim de. Arkadaşlar şunun hikayesini biliyor musunuz? Çocuk var ya. Çok güzel değil mi onun hikayesi?
Bunun filmini de yapmışlardı. Buradan alıntı yapmışlar.
Hmm. Bilmiyordum. Teşekkür ederim. Ve sıradaki oda mı? Burayı gördük zaten. Ha, burayı gördük.
Şuraya bak ya, uçan kadınlar var ya.
İşte. Evet. Burayı görmedik işte, bu odaya girdik son. Arkadaşlar şunların ismini biliyor musunuz? Şurada yapışkan gibi şeyler var ya. Bunların ismini bilen varsa yorumlara ne olur yazsın.
Bak şunu ben biliyorum, Mickey Mouse.
Yok, o değil, biliyorum.
Red Kit.
Cumaz.
Bak bunlar da Harry Potter.
Burada Harry Potter.
Evet.
Harry Potter'ı genellikle çok istemiyorum da. Babası oyunun ismi ne?
Hatta bu ne?
Bu bir filmden uyarlanmış bir oyun.
Hı. Aa baba bak bu oyun şeyde var. Bu çarkı çeviriyorsun. Mesela diyelim sarı iki kare. İ- iki, ikiye doğru sarıya gidiyorsun. Şimdi oyuncaklar. Yine.
Doruk, yukarıda bir tane çocuk var.
Evet.
Ne yapıyor o çocuk orada?
Bilmiyorum.
Halının üstünde.
Uçan, uçan harıyla uçuyor.
Bunun annesi babası yok mu ya?
Bilmiyorum ki. Bence vardır be. Tek başına duramaz ki burada. Hı?
Bu katta neler var?
Bu katta bu var. Burada çizgi film animasyonlarını gerçekleştirmişler. Mesela yedi cüce. Yani burası ne şimdilik biliyor musunuz? Burası dışarıda var ya, dışarıda işte bunlar falan var. Bu da var.
Hmm, bahçedeki heykelleri diyorsun.
Evet. Bu da bizim olduğumuz şey, kulenin içi. Biz tam oradayız.
Nasıl, beğendin mi burayı? Nasıl buldun? Aa bak burada asansör de var engelliler için.
Ben diyorum. Bir kere size bir şey göstereceğim.
Nereye gelelim?
Şöyle. Yine de sen bir göster istersen oyuncak.
Bu kız kim ya?
Ha, bu şey vardı ya, kurt vardı bir tane.
He, kırmızı başlıklı kız.
Hı hı, İsmini unuttum.
İsmi işte o kırmızı başlıklı kız.
Burada da hikaye yazmışlar işte buralara.
Doruk, birisi uyuyor orada. Kim o?
Bilmiyorum ki. Bir tane kadın işte. Baba biraz uzaktan çek. Televizyon gözükmüyor. Baba. Bunun içine gidebilir miyim? Şimdi arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz like atmayın. Orada böyle bir işaret var da beğenmediyseniz. Görüşürüz.